Bir bile değildi.
Ama sonunda hepsini yendiler. Sevr'i çöpe attılar. Tam bağımsızlığımızı dünyaya kabul ettirdiler ve Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdular.
Bu yıl dokuzuncusu düzenlenen Ege Kitap Günleri kapsamında Profesör Doktor Yusuf Vardar MÖTBE Kültür Merkezi'nde Turgut Özakman'a ait Üç Destan müzikli anlatısı
Ama Mustafa Kemal'in görevi henüz bitmemişti.
Anzakların Kocaçimen Tepe'ye doğru Conkbayırı çevresindeki saldırıları sürüyordu.
sanatseverlerle buluştu.
Mustafa Kemal, Anafartalardaki karargahından ayrılarak Conkbayırı'na yetişti.
Durumu inceledi.
Buradaki düşman iki tümenden fazlaydı.
Süngü hücumuna kaldıracağı iki alayla Conkbayırı'nı düşmandan temizlemeye karar verdi.
Hücumdan önce topçu ve piyade ateşlerine açıldı.
Cumhuriyetimizin kuruluş öncesi yıllarını anlatan oyunun yönetmenliğini Yusuf Köksal, orkestra şefliğini ise Ali Hoca yaptı.
yirmi üçüncü ve yirmi dördüncü alayla. Çanakkale Zaferi milli mücadelenin taç kapısıdır.
Çanakkale Savaşı'nı, Sakarya Muharebesi'ni ve Büyük Taarruz'u dönemin tarihsel gerçekliği içinde belgesel bir anlayışla ele alan eser, yaşanan savaşların siyasal ve sosyal sonuçlarını gözler önüne serdi. Oyun tiyatral anlatımı ve orkestranın müziğini harmanlayan bir müzikli anlatı olarak sunuldu.